Merhaba sevgili ikizler, Anahata Tarot'a hoş geldiniz. Haftalık yorumunuz için karşınızdayım. Bildiğiniz gibi zamansız bakıyorum. Bu videoları istediğiniz herhangi bir soru, niyet veya 7 gün için dinleyebilirsiniz. İkinci olarak bence tarotta burç o kadar fark etmiyor. İstediğiniz burcunuzu da dinleyebilirsiniz. Dedikten sonra bakalım bu haftaki hikayeniz nedir? Az önce tabii ki bu yayının öncesinde de bu kartları karıştırıyorum. Karıştırırken dalmışım. Belki 10 dakika uzaklara dalarak kartlarınızı karıştırdım. Bu dalgınlık sizin enerjiniz mi acaba? Sanki bir şey hesaplar, kitaplar, onu öyle bu böyle falan derken böyle gerçeklikten <laughs> koptum bayağı yani. Bir an silkinip yayın, Tülin, video falan oldum. Çok bana sizin enerjinizmiş gibi geldi. Bakalım. Stand still. Biraz sanki sizin enerjiniz olabilir. Biraz. Şöyle, burada stand still kartı çıkıyor. Karşınızda biri ya da birileri ya da hayatın bir alanı, bir kulvarı, bilemiyorum. Kendi durumunuza göre alın. Böyle duran duruyor gözüküyor. Hakikaten uzaklara dalmış gibi. Meditasyon yapıyor çünkü en nihayetinde buradaki karakter. Hayallere dalmış gibi. Nasıl anlatacağımı bilemedim. Yani bu sizin enerjiniz de karşı taraf, şöyle anlatayım. Bir şeyi ya da birini, ya biriyle ilişkinizi ya genel olarak ilişkiler dünyasını ya da bir şeyle olan ilişkinizi, mesela iş yapmak istediğiniz bir proje, düşündüğünüz bir şey her neyse. Bunu çok hayal dünyasında yaşıyor gibisiniz bir süredir. Çünkü buradan hiç hareket gelmiyor. Yani ya karşınızdaki insandan hareket gelmiyor, ya hayatınızın o alanında bir hareketlilik olmuyor. Ya işte işse güçse bilmem neyse oradan bir sonuç çıkmıyor. Henüz bir şey yok. Orada hiçbir hareket olmuyor. Siz de gıyabında sanki bunu enerjetik <laughs> yaşıyormuşsunuz. Hani hayalini kuruyormuşsunuz. Şöyle olsa nasıl olur, böyle olsa nasıl olur ve dalıp gidiyormuşsunuz gibi bir süredir. Şimdi değil. Bu haftayla birlikte sanki şey diyorsunuz. Yeter. Sen bir şey yapmıyorsan ben bir şey yaparım. Diyor gibisiniz. Çünkü dediğim gibi karşı taraf çok durağan enerjide. Ama burada da siz kendinizi zor tutuyormuşsunuz <laughs> gibi bir durum var. Yani burada kız çalılıklara tutunuyor ama gördüğünüz gibi göğsünü kalbini açıyor ve göğsünden kalbinden kelebekler fışkırıyor tabiri caizse. Dolayısıyla burada bir şey var. Yani Senden hiç hareket gelmiyor olabilir. O şey kim veya neyse, sanki ona öyle diyorsun. Senden hiç hareket gelmiyor olabilir, hiçbir şey olmuyor olabilir. Ama ben bunu çok böyle kafamda evirip çevirmekten yoruldum. Ben bir şey yapacağım bu konuyla alakalı. Bir şey. Belki bu kişiye karşı ya da bu şeye karşı bir hamle. Belki başka bir alanda bir hamle. Ama bu bana biraz ilişki enerjisi veriyor. Bilhassa şu acceptance kartından ziyade. Burada şöyle bir şey hissediyorum. Burada spesifik biri de olabilir. Ki muhtemelen öyle bir şey var. Olmayabilir. Sadece genel olarak romantik camiaya yönelik duygunuz falan filan da bu olabilir. Sanki uzun süre biriyle karşılıklı bakışmışsınız, bakışmışsınız, durmuşsunuz. Hani sosyal medyada karşılıklı like'laşmışsınız bilmem ne. Hani ama olur ya bazen hiç adım olmaz. Hiç adım olmaz. Yani hiçbir şey gerçekleşmez. Bakılıyordur ama bakılıyordur. Duruluyordur ama duruluyordur. İşte ne bileyim like atılıyordur ama like atılıyordur. Arada sohbet ediliyordur ama sohbet ediliyordur. Yani kimse doğru da adıma geçecek bir şey yapmıyordur. Bu dediğim gibi illa romantik olmak zorunda değil. Ben öyle bir vibe alıyorum ama başka şeylerle de alakalı olabilir. Gayet iş güçle falan da alakalı olabilir. O kadar karşı taraftan da hamle gelmiyor. Siz de duruyorsunuz. O da bir şey yapmıyor. Siz de duruyorsunuz falan ki sanki sonunda şey demişsiniz gibi. Yeter, ben harekete geçiyorum kardeş. Staff kartı çıkmış yani. Eylem zamanı. Zaman artık. Asa yere vuruyor yani. Hani zamanı gel, artık bir şey yapmanın zamanı gel, harekete geçmenin zamanı geldi. Çünkü asa kartı bir bildirimdir. Yani resmi bir bildirim tadındadır. Somut atılan hamledir, ataktır vesaire. Dolayısıyla böyle bir harekete geçme enerjisine siz geçmiş gibi, harekete geçme enerjisine geçmek. Neyse, anladınız siz benim demek istedim. Şimdi şu karşınızdaki kişi ya da şey ya da konum neyse ona bir bakalım. Ters çıktı ama bakmayın siz, düzelteceğim. Desteği ters tutuyormuşum. Hala ters tutuyorum ya Rabbi. Şimdi Tamam. Şimdi karşı tarafın spesifik biri ise bilhassa ya da değilse de bu böyle direkt bir camiaysa, romantik ilişki müessesesi falan gibi bir şeyse enerjisinde şöyle bir şey var. Fire ve Lower World kartı var. Zaten burada da bir ateş enerjisi var dikkatinizi çekiyorsa. Böyle sanki burada bir yangınlar kopuyor falan. Şimdi şöyle, bu insanın ya da bu kişinin ya da durumun neyse durumunuza göre ben insan diye anlatacağım. Şöyle görüyorum, sanki böyle bir yerde duruyor. Şu da karşısındaki şey gibi. Şimdi oturduğu yer, gördüğünüz gibi durduğu yer Lower World. Karanlık. Aşağı dünya. Ve bu da karşısında gördüğü şey ateş. Yani Size gelemiyor ya da adım atamıyor ya da harekete geçemiyor. Çünkü birincisi zemini çok kötü. Lower world, yani düşük bir levelde, düşük bir enerjide, şartların hiç müsait olmadığı bir noktada, hiç iyi, yani iyi olmadığı bir noktada duruyor. Lower world arkadaşlar aşağı dünya olarak aşağı dünya enerjisidir. Yani korku, kaygı, öfke, nefret, yaşamaktan böyle ki hiçbir şekilde hiçbir neredeyse noktada keyif almamak, tatminsizlik, depresif enerji ya da imkanların yoksulluğu, imkanların olmaması. Konuşamıyorum bugün ya, çok acayip. İmkan eksikliği mesela. Parasızlık falan, yani düşük enerji, anlatabiliyor muyum? Alt sınıf enerji durumu. Ve önünde de bir fire kartı var ki fire kartının ortasında da bir kalp var. Bilmiyorum görebiliyor musunuz? Bakın şurada küçücük şöyle bir kalp var. Yani bu insan harekete geçemiyor ya da hayatınızın bu alanı, diyelim ki bu bir alan, orada hareket olamıyor. Çünkü zemin müsait değil bir. İkincisi zemin, belki de zemin müsait olmadığı için olabilir bu. Sanki atılacak her adım bir ateşin içinden geçmek anlamına geliyormuş gibi. Neden? Arınmak için. Çok güzel. Neredeyse kaçırıyordum ama yakaladım. Beni bravo. Şimdi burada dedim ya düşük bir enerji var diye. Şimdi bu düşük enerjiyi atabilmeniz için saflaşmanız aslında bir yerde dedim. Ondan temizlenmeniz gerekir. Ondan temizlenmenin yolu ateşin içinden geçmek bir yerde. Baktığınız zaman. Şimdi bu kişi veya hayatınızın bu alanı düşük bir enerjide ve içinden geçmenin yolu yanmak. Yani belki acı bir takım noktaları kabul etmek, anlatabiliyor muyum? Bir takım acı gerçeklerle yüzleşmek. Bu kart biraz skorpiyonik bir kart, yani akrebik bir kart. Yani kendimizin en aşağı noktalarıyla yüzleşip belki bunları çok iyi farkına varıp ağlamak, <laughs> belki zırlamak, anlatabiliyor muyum? Ama çok o saf şifalandırıcı gözyaşı vardır ya insanın kalbine düşen. Öyle temizlenip çıkmak lazım. Karşınızdaki kişi ya da durum ya da dediğim gibi hayatınızın bir alanı şu an bunu yapmıyor. O yüzden arada böyle sıkışık duruyor. Yani şu ikisi arasında şöyle sıkışık duruyor. Öndeki ateşi yürümeli miyim? Ama o bir ateş, niye yürüyeyim? Aşağı doğru gitmeli miyim? Hayır gidemem, orası zaten aşağı dünya. Dolayısıyla şartlar <laughs> düzelene kadar ya da şu ikisinden biri kendi kendine dağılana kadar araya sıkışmış gözüküyor, hatta bu bekleme bile değil. Zaten hapis kalmış gibi sıkışık duruyor. Bu kişi her kimse ya da hayatınızın hangi evresi ise. Sizin enerjinize baktığımız zaman Rainmaker ve Upper World tam tersi. Tam tersi. Siz de böyle su enerjisindesiniz. Yani şifalandırıcı, yaratıcı, istediğiniz herhangi bir şeye ulaşabilecek, üst noktalara varabilecek. Tam tersine Upper World, yani yukarı dünya. Bunun tam tersi, yani Lower World'un tam tersi. Böyle gökyüzü enerjisi, kanatlarınızın açık olduğu bir enerji.
Yani siz ne kadar temiz, ne kadar böyle temiz, böyle nasıl desem saf, keyifli, yani sizin frekansınız çok daha yüksek, öyle anlatayım. Sizde daha fazla neşe, umut, heyecan, işte güzel şeylerin de olabileceğine dair inanç, temiz niyet falan varsa ve ona göre bir yaratım yapabiliyor ve şifalandırabiliyorsanız, siz ne kadar o noktadaysanız karşınızdaki kişi, yani Rainmaker Upper World, Fire Lower World, böyle bir zıtlık çıkamaz yani. Anlatabiliyor muyum? Bu yüzden zaten bir şey olmuyor. Çünkü bu kişi zaten buraya sıkışıp kalmış durumda ya da bu şey, siz gayet temiz ve yüksek bir enerjide duruyorsunuz. Dolayısıyla hani burada demiştim ya, ben harekete geçeceğim o zaman. Burada harekete geçmekle alakalı completion kartı çıkıyor. Sanırım bu davayı bitiriyorsunuz. Açıkçası bunu söylerken de hiç inanmıyorum. Dava bitiriyormuşsunuz gibi hissetmiyorum çünkü. Daha başka bir şey görüyorum burada. Bunu anlıyorsunuz sanki. Yani burada complete olan şey, yani tamamlanan şey sanırım bu. Çünkü bu aslında bir bitiş kartı. İşte bu kartı, bu destenin dünya kartı işte. Tamamlanan döngü. Ama şu an buradan şöyle bir enerji alıyorum. Şöyle bir konsept de vardır mitolojide. Bilirsiniz, duymuşsunuzdur mutlaka. Kendi kuyruğunu yiyen yılan. Kendi kendini yiyen, tüketen yılan. Yani bence siz bu ilişkilenmenin önündeki engelin ne olduğunu anlıyorsunuz. Belki ben şu an söylediğim için. Ama belki deneyimleyerek zaten. Sanki şey sorusuna cevap vermek sizi baya baya rahatlatacakmış gibi duruyor. Niye olmuyor? Niye hareket yok? Çünkü belki başka cevaplar veriyorsunuz buna. Kendi kuyruğunu yiyen yılan. Yani kendinize yoruyorsunuz sanki. Belki beni beğenmedi, belki beni istemiyor, belki beni uygun görmediler. Ya da belki genel olarak hayata, bu hayatınızın diyelim ki bir alanı, hayata ya da Tanrı'ya söyleniyorsunuz belki. Şey diyorsunuz, benim kısmetim bu mu? Bana layık gördüğüm bu mu? Ben daha fazlası etmeyecek miyim? Belki benim hayattaki tek yerim budur zaten. Daha fazlası olamam vesaire. Yani kendi kendinizi yiyorsunuz gibi. Ama bu hafta kendi kendinizi yemeye bırakıyorsunuz sanki bu konuyla ilgili olarak. Çünkü el uzattığınızı görüyorum. Harekete geçip karşı tarafa ya da karşı şeye ya da bu konuyla alakalı hamle yaptığınızı görüyorum. Sanki bu hamleyi yaptığınızda şeyi farkına varıyorsunuz. Ha, yani ben kötü olduğum için, ben <laughs> değersiz olduğum için, ben hak etmediğim için olmuyor değilmiş. Hani karşı taraf ya da hayatımın o alanı neyse bana oradan hamle gelmiyor olmasının sebebi benim görülmeyecek, gözden kaçırılacak kadar kötü bir noktada olmam değilmiş. O kendi dünyasında sıkışmış. O çıkamıyor. Yani onun kendisiyle alakalı yüzleşmesi gereken bir şey var. Yani burada ilgilendiğiniz alan ya da kişi kimse sanki iki seçeneğin arasında sıkışmış durumda, ikisini de yapmaya gönlü yok gibi duruyor şu an için en azından.
Gönlü yok, yanlış oldu, korkuyormuş gibi görüyorum. Daha çok ya daha da beter olacak. Gittikçe ve gittikçe aşağı dünyaya daha da düşecek. Ya da yanıp dönüşüp o sürecin içinden çıkacak. İkisinden biri ama ikisi de korkutucu geliyormuş gibi. Yani daha fazla kötüye de gitmek istemiyor ama yanıp temizlenip saflaşmak ve tekrar, tabii tamamen metaforik konuşuyorum, yeniden doğmak, kalbini bilhassa temizlemek de ürkütücü geliyor. O yüzden ikisi arasında sıkışıp kalmış gibi size de bu sanki dışarıdan şey gibi gözükmüş. Yani size hareket orada sadece oturuyor. Size bakmıyor ve oturuyor gibi. Aa, sıkıştığı için. Ve siz şimdi bu hafta bunu anlıyor gözüküyorsunuz. Hemen şu iki kartla bitiriyoruz. Surrender ve Resilience. Burada şu var. Bunu anladığınız an sanki bu konudaki bütün huzursuzluğunuz gidiyor ve tamamen teslim oluyorsunuz sürece. Ve sırtınızda bütün o şeyleri taşımayı bırakıyorsunuz sanki. Çünkü bir süredir bu konuyla alakalı çok fazla şeyi sırtınızda taşıdığınızı görüyorum. Yani diyorum ya, kendi kuyruğunu yiyen yılan. Yani kendi kendinize eziyet olacak kadar bunları sırtınızda taşıyıp sanki kendinizi şey gibi görüyor musunuz? Bende bir sorun olmalı. Beni beğenmediği için, bana bakmadığı için ya da benim kısmetim olmadığı için bu hayatınızın alanı her neyse. Bende bir sorun var falan. Yani her şeyi böyle kendi kafanızda kendinize yontuyor gibisiniz. Hiç aklınıza şey getirmiyorsunuz. Hayır, tam tersine siz o kadar saf ve temiz, o kadar şifalandırıcı, o kadar yüksek bir enerji olarak çıkıyorsunuz ki. Bu demektir ki bunların şu an karşınızdaki insanın ya da insanların yüzleşmekten kaçındığı şeyi siz vakti zamanında yaptınız. Yaptığınız için bu noktadasınız. Zaten herkes bu noktadan geçer. Bir sıkıntı yaşarız. Ya daha beterine düşersiniz ya içinden yanıp geçersiniz. Yukarı dünyaya ancak öyle varırsınız. Bu kuşların olduğu tertemiz saf enerjiye yanmadan varılmaz. Ve o şifacılık ve yaratım enerjisi, Rainmaker aynı zamanda yaratım enerjisi o noktaya da öyle hani lönk diye gidilmez ya da insan o noktada kendi kendine bulunmaz. Siz bu prosesi çoktan geçtiğiniz için çok daha ileridesiniz. Onlar sizin yerinizde kalıyor. O yüzden bir temassızlık var gibi gözüküyor sevgili ikizler. Haftalık yorumunuz bu şekilde. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.